Şunu iyi biliniz ki bütün arkadaşlarım beni yalnız bıraksa da ben bu Meclis-i Ali'yi asla terk etmeyeceğim.
İsmet Bey bir diplomat değil ki Lord Curzon karşısında başarılı olsun. Mehmetçiğin süngüsüyle kazanılan zafer Lozan'da boşa heba edilecek.
Her ne kadar tarihin karanlık sayfalarında yer alsak da biz ne vatana, ne millete, ne de bize güvenenlere asla ihanet etmedik. Asla.
Ulan deyyus! Dua et Anafartalar kahramanısın. Yoksa ben sana yapacağımı bilirdim.
Emrediyorum, bu gece derhal Ali Şükrü bulunacak, ölüsünü bana getireceksiniz.
Ali Şükrü Bey'e uzanan eller kırılsın.
Bu el Sırmalı Paşa eli bile olsa hesabı mutlak sorulacaktır.
Rahat ol.